Bir şey hareket etti.
Ya ben de şey yok baba.
Tismahtır belki.
Hı?
Tismah.
İmsak, imsak.
Hadi geç.
<laughs> Timsah. Vay ne güzel.
Döverim ha bir şey çıkarsa. Üstüne çıkıp yürüyeceğiz. Hadi gel buradan buradan.
Baba nereden Ne güzel çıkıyor bak.
Öbür tarafta törenler var artık. Acaba içine giriliyor mu?
Buradan mı çıkacak? Baba.
Ha
Hani şunlar var ya.
Aha bu.
Ha. E, şu hani dağ var ya. O dağın içinde şu şeyler var mıdır?
Neyle?
Şu şunlardan.
Neyle?
Şu delikli delikli işte. Dağın içinde.
Dağın içi yok, oradan farklı bir şeyle yara yara getirmişler zamanında suları.
E şimdi boş mu sen?
Buradan İstanbul su gidiyor işte bunun içine oğlum. İçinden su gidiyor.
E da dağdan nasıl geçiyor?
O kazmışlar zamanında.
Bu ne? Aa, baba.
Bacısı bacısı.
yetmiş dört numara.
Hayır, şeylerden.
Hadi gel. Nereye gidiyorsun?
Hani vardı ya götürdü.
Şu güzelliğe bak ya.
Orada da başka bir rakam yazıyordu.
Evet.
Bak kaçıncı? Eskiden orada şey varmış ya.
Sen, sen ne biçim Göktürklüsün Allah aşkına, bu güzellikleri yıllardır bize göstermeden bu kadar yakınlıkta e, nasıl bilmezsin?
Aa Mustafa
Ya
Söyle, cevap ver bize.
abimin adı.
ben biliyordum da her gün gelmek isteyeceğin için getirmedik ki seni orada tabii.
He, duyuyorsunuz arkadaşlar, duyuyorsunuz yani.
Şurada mangal yakalım derdi. Yok şey yapalım.
Duyuyorsunuz.
Hasan yazmışlar bak buraya.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Aa, baba yukarı oku.
Şu güzellikleri yıllardır bize göstermeyen Göktürklü kocam.
Bak şey normal yazısı. Bak normal yazısı var.
Yasemin.